Zamirler yani adıllar isim tamlamalarında tamlayan ya da tamlanan görevinde kullanılabilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde her iki ögesi de zamir olan bir isim tamlaması kullanılmıştır? Arkadaşlar, her iki ögesi de zamir olan isim tamlamaları belirtili isim tamlamaları olur. Belirtili isim tamlamaları isimlere sorulacak kimin ya da neyin sorularından biriyle bulunur. Biliyorsunuz belirtili ve belirtisiz isim tamlamalarında ilk sözcüğe tamlayan, ikincisine de tamlanan denir. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Bu konuda onun da düşüncelerini dikkate almamız gerektiğini düşünüyorum. Kimin düşünceleri? Onun. Burası bir belirtili isim tamlaması. Burada sadece o dediğimiz sözcük kişi zamiri, düşünceler bir isim. Dolayısıyla bunu geçtim. Bunun sadece tamlayanı zamir arkadaşlar. Annem geçen ay onların birçoğunu paketleyip çatı katına çıkarmıştı galiba. Neyin birçoğu? Onların. Birçoğu tamlanan, onların tamlayan. Burası bir belirtili isim tamlaması. Buradaki birçoğu arkadaşlar belgisiz zamirdir. Onlar ise işaret zamiridir. Yani burada hem tamlayanı hem de tamlananı zamir olan bir isim tamlamamız var. Bizim cevabımız B seçeneği oldu. Diğerlerine bakalım. Sizin yakınlarınız da geçen yıllarda tatil yapmak için bu bölgeyi tercih ediyordu. Yakınlarınız kimin? Sizin. Soru sorduğumuz sözcük tamlanan, cevap veren sözcük tamlayan. Burada sadece arkadaşlar tamlayanımız zamir. Çünkü yakınlarınız sözcüğü bir isim. Dolayısıyla bunu geçtim. Başkalarının fikirlerine önem vermeyenler kendi fikirlerinin de dikkate alınmadığına şahitlik ederler. Kimin fikirlerine? Başkalarının. Burası belirtili isim tamlaması. Fikirleri sözcüğü burada isim. Başkaları sözcüğü ise belgisiz zamir. Ancak sadece tamlayanı zamir olan bir isim tamlaması. Bunu da geçtik. Öğrencilerin hiçbiri vaktini boşa harcamadı. Hepsi üzerlerine düşeni layıkıyla yerine getirdi. Kimin hiçbiri? Öğrencilerin. Burası belirtili isim tamlaması. Öğrenciler burada isim tamlayan görevinde. Hiçbiri burada belgisiz zamir tamlanan görevinde. Bu defa da sadece tamlananın zamiri olan bir isim tamlaması bulduk. Bunu da geçtik. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar.